Lan bana içki koy kız.
Tamam, hemen koyuyorum. Baba dökemiyorum.
Dök çabuk. Bana bir yemek hazırla ya. Çok acıktım.
Ne hazırlayayım baba?
Bir hamburger hazırla ya.
Tamam baba. Baba ya bu içkiyi niye alıyorsun? Evimizde bir kuruş bile yok. İçki gidip alıyorsun ya.
Sana ne?
Tamam baba, gidip hazırlıyorum.
Kız çabuk ol. Hemen getir.
Tamam tamam, getiriyorum hemen. Getiriyorum. Heh, al baba. Afiyet olsun.
Tepsini ver.
Afiyet olsun.
Ya şu çocuklar da bir hal oluyor ya.
Ben ne yapıyorum ki baba?
Oh çok iyi. Biraz da içki içeyim.
Baba ya yeter ya. Niye içki içiyorsun her zaman ya? <laughs>
Sana ne la? Bak getirme beni oraya.
Anneme söyleyeceğim, seni kovsun evden, anladın mı beni?
Beni kovmaz.
Kovacağım işte, ben seni kovacağım. Annem beni kovmaz ama seni kovacağım.
Beni kovamazsın.
Kovacağım işte. <laughs> Anne.
Seni atacağım ben.
Allah'ım ya, ne olur babam gitsin evden. <gasps> Kızım ne oldu? Anne babam beni sinirlendiriyor ya. Söyle ona at evden ne olursun. Kızım öyle şey söyleme, şimdi gelip çakacak senin ağzına bir tane. Ben korkmuyorum ondan. Şimdi hem
Konuşmayın, gelin buraya.
Şimdi gidip onu kovacağım, görürsün. Kızım yapma, dur yapma. Yapacağım işte, yapacağım. Kızım yapma. Ne olur yapma. <laughs> Anne ya ne olur babamı at evden. Kızım atamam, niye anlamıyorsun? Ne olur anne. Atamam işte kızım. Git elini yüzünü yıka bari, ağlama. Tamam.
Biraz.
Göreceksin anne ben onu ne yapacağım. Kızım mırıldanma, çabuk ol. Tamam.
Little zıbırın.
Anne uyumak istiyorum. Tamam kızım sen uyu. Acıktın mı? Hayır. Tamam uyu, ben de bir gidip bakayım babana. Niye bağırıyorsun ya sabahtan beri? İçki koyayım mı?
Koy koy. Hep koy.
Tamam. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Defol çık evimden. Çabuk.
Hiçbir yere çıkmıyorum.
Çıkacaksın işte.
Çıkmıyorum.
Çıkacaksın. Her zaman kızımı üzüyorsun ya sen, anladın mı beni?
Hayır.
Evimden defol. Hem de hemen defol. Anladın mı beni?
Çıkmayacağım dedim.
Çıkacaksın ama. Bu evi sen almadın. Babam aldı.
Babanın hiçbir parası yoktu ki.
Vardı. 2000 doları vardı ve hepsini bana boşadı.
Yeter! Başımı şişirdin ya. Hemen git yat.
Tamam. Ne oldu anne? Hiçbir şey kızım, uyuyabilirsin. Her zamanki baban işte. Her zaman beni üzüyor. Üzmeyi de buldu işte. Anne ağlama ne olur. Üzülme. Sen üzülürsen ben ne yaparım anne? Kızım ölmek istiyorum, yaşamak istiyorum. <gasps> Öyle bir şey söyleme anne ne olur. Yapma ya.
Yatın zıbarın.
Varlığım sensin. Sen gidersen babam beni öldürür biliyor musun? Ya keşke zengin olsaydık. Keşke kızım ama bizim zengin bahtımız yok ki. Öyle bir baht oyunu gibi işte. Tamam anne hadi yatalım. Tamam kızım.
Ya konuşuyorlar konuşuyorlar. Beni çok sinirlendiriyorlar ya. Şöyle bir yatmadılar ya. Sonunda bir yatıp zıbardılar ya. Şunu da içeyim de ben de bir yatayım. Çok acıktım. Şunu da yiyeyim. Şöyle. Şunları yiyeyim. Oh oh. Şöyle yiyeyim. Oh yatayım şimdi de. Şöyle bir yıkanayım da. Öncelikle. Şöyle. Yıkanayım. Oh be. Kendime geldim. Şöyle ben de bir yatayım.
Ya nereye gitti bu ya şimdi? Hiçbir yerde yok. Bahçede baktım ama yok. Tuvalette de yok. Odada yok. Günaydın anne. Günaydın kızım. Babam nerede? Galiba işe gitmiş. Ya öyle mi? Yine içki alacak ya vallahi. Yemin ederim içki alacak şimdi kendine. Tamam kızım. Öyle söyleme. Tamam anne. O zaman gel biz de gidelim. Tamam anne.